Güneşli bir İzmir'den, İzmir güzeli, Artvin güzelinden günaydın. Günaydın. Herkese bizden günaydın. Arkadaşlar enerjik başladık. Enerjik hayatımız devam etsin, günümüz devam etsin diye. Herkese hayırlı cumalar. Şimdi Damlasu okula gidecek. Görkem'i almaya gidiyoruz. Görkem'i sabahları biz alıyoruz. Ee, bizim eve yakın mesafesi, nasıl diyeyim, okula mesafesi. Ee, annem mezarlarının karşısında oturuyorlar. Uzak kalıyor sabahları. Sadece sabahları alıyor. Çıkışta kendileri gidiyorlar. Değil mi annem? Damlasu çok mutlu bugün. Çünkü okulun son günü. <laughs> Öyle arkadaşlar. Şimdi arabayı çalıştıralım. Hazır mısın? Damlasu. Uçuşa hazır mısın? Evet. Evet. Uçuyoruz. Damlasu hala benim araba kullanmama alışamadı arkadaşlar. Şu anda güneş de vurduğu için öyle duruyor. Bakalım. Bak bak. Ha, bak. Ha, annem de kullanıyor arabada. İleride ben de kullanacağım de. Allah izin verecek, ben de kullanacağım de. Öyle arkadaşlar. Görüşürüz evde. Evet, ben Damla suyu okula bıraktım. Geldim. Yamaç da benden. Şöyle mamasını koydum ama e, illa şöyle bir ödül maması gibi göğüs eti yemek istiyor. Yiyecek misin sen de? Tamam. Tamam, sana da vereyim. Görüyor musunuz? Şaklabanlığa bakın. Hı? Benim bu arka balkon müsait. En azından burada istediği gibi gezinebiliyor. Ama çok akıllı olduğu için kakasını da toprağa etmiş. Şimdi o toprağı da değiştireceğim sabah. Bakın. Hı, şimdi koyacağım ben annem. Tamam, koyalım, dur bakalım. Ver. Bakın şöyle göğüs eti az az veriyorum. Şimdi doygunluk hissi olmadığı için çatlatırsın demişti arkadaş. Bak bak. Bak. Gel burada, burada, burada. Burada hayır. O değil annem. Gel. Gel. Bakın nasıl yiyecek. Çok seviyor göğüs etini. Tavuğu seviyor.
Ye annem ye. Aferin kızıma, şey oğluma. Öyle arkadaşlar. Ben de evin işlerini toparlayayım. Damla Su bugün on iki gibi gelecek. Ondan sonra bugün cuma. Şimdiden herkese hayırlı cumalar. Mezarlığa gideceğim. Ondan sonra mezarlığa gitmeden önce saçlarımı boyatacağım. Emine'ye boyatacağım. Evde boyatacağım bu sefer. Geçenlerde kuaföre boyatmıştım. Öyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Damla Su okuldan geldi arkadaşlar. Yamaç da hemen yanına gelmeye çalışıyor. Yamaç. Yamaç. Gel. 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 Gel oğlum. Aferin sana. İşte yamaçımız da burada. <laughs> Damla Su ne oldu aşkım? Karşıda cam balkon yapılıyor da onun sesi geliyor, gürültüsü. Damla Su o sesten irkildi galiba. Şimdi birazdan saçlarımı boyatacağım. Öncesi ve sonrası yapalım. Evde boyamız var yedi nokta sıfır. Evde boyatacağım. Ondan sonra bayrama yakında kuaföre giderim. Aferin sana, camı açtı. Yamaç gelir misin? Gel, ablalar abiler seni merak ediyor. Gel. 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 Gel Yamaç. Gel. Ne kadar avcı, görüyor musunuz gözlerini? Evet. Evet, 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 evet. Şarkıya başladı Damla Su. Ama ruh hali çok bozuk. Yamaç, Damla Su'yla oynar mısın? Yamaç. <laughs> Yamaç gel. Sevecek mi Damla Su kedi? Gel bakalım. Arkadaşlar saçlarım boyandı, yıkandı.
Ben yedim.
Gayet güzel. Şu anda güneşte daha iyi belli olur. Şu anda hazırlanıyoruz.
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Ya vurma ya.
Vurabilir, bir şey olmaz.
Ama tanıtır yüzümü.
Bir şey olmaz. Nereye gidiyoruz? Mezarlığa gidiyoruz.
Evet, aynen atacağız.
Arkadan biraz markete uğrarız. Sonra dönüşte Damla Su'yu yıkayacağım ben.
Damımı yeriz.
Sonra akşam yürüyüşüne devam edeceğiz.
Damıma.
Günümüz böyle geçecek.
Bakın. Ben de varım.
Görüşürüz. Burada da Ayşenaz da var.
Babası da.
Düşersin. Damla Su da var.
Atıtı.
Ne?
Atıtı.
O ne demek?
Atıtı.
Ha.
Atıtı.
Öyle görüşürüz. Evet, mezarlığa geldik.
Evet.
Anneannem ne yapıyordu?
Evet.
Amin. Böcek bak.
Dayımın getirdiği çiçekler arkadaşlar. Annemin en sevdiği karanfillerden getirmiş. Bizim ektiğimiz çiçek de Allah'tan canlı. Ama gül sanki böyle şey olmuş. Hmm, böceklenmiş gibi bir şey. Ama şunlar olacak gibi. Bu sulamaya geldik. iki üç günde bir şu yaz döneminde sularız eğer yağmur yağmazsa. Şöyle ben şişe batırmıştım ama bunlar olmamış. Olmadı. Delikli bir şey. Şöyle. Damla suyla Ayşe Naz'ı da getirdik.
Evet.
Damla su kim bu? Yatan annenesi Damla Su'nun değil mi?
Evet, benim de anneannem.
Evet, senin de annene. Allah herkesin cennet mekanı olsun ya Rabbim.
Ben de onun duvarını oturmaya geldim. Evet.
Karanfil. Dayımın adı bu da karanfil değil mi Emine, şu kırmızı da.
Anne kocaman bir böcek.
Şöyle arkadaşlar geldik. Allah cennet mekanları olsun. Sadece annem değil, diğer ölmüşlerin de ruhuna.
Ben başka mezar.
Evet, mezarlıktan sonra markete geldik. Öyle evde o eksikler vardı. Ekmek alacağım ama çok ekmek büyük istemiyorum. Böyle küçük dilim de olabilir. Şunu da kapatalım. Başka ne alalım? İndirim reyonuna bak. Çiğdem güzel mi dedin? Ama bizim evdeki bir bitsin de market duruyor burada. Heh, şeftali suyu alayım bu çocuğa. Demesin ki, Dimesi seviyor Damla Su.
Yürü. Yürü.
Yarın okula gideceğiz ya.
Ay, yürü.
Ne oldu?
Hadi yürü.
Hoş yürü mü diyor? <laughs> Esasında bezelye şimdiden alıp dondurucuya atmak lazım. Hı. Soslu kuru yemiş. Acı kırmızı biberliymiş. Hmm. Burası indirim reyonu arkadaşlar. Patates püresi, patates püresi. Şunu da alalım. Neler var indirimde? Soğan tozu mu? Emine sirke. Hurma sirkesiymiş. Ay, çok güzelmiş bu. Böyle arkadaşlar, eve gidince size ne aldıklarımı gösteririm. Ama su pancar olmuş. Su banyoya gidecek şimdi arkadaşlar. Şöyle pijama takımı var. Daha geçen senelerde bunu şeyden almıştık. Ee, L C V iki'den şöyle bir aklet. Böyle. Banyoya gidiyorsun annem. Bıcı bıcı eder misin? Hadi gel bakalım. Gel bakalım. Banyoyu aşırı seviyor normalde. Hava da güzel. Hem de belki uykusu gelir. Gel bakalım. Bekle bakalım anne. Şöyle. Şu şekilde oturma yeri var. Merak edenler için gösteriyorum. Şunu ayaklarını koyuyorum ki ayakları biraz gevşesin, rahatlasın diye şu yeşil kovaya. Öbür beyaz kovayla da bir iki kova yıkamış oluyorum. Bu şekilde. Damla, hazır mısın banyoya anne? Sen banyoyu seviyor musun? Ha? Bucu bucu etmeyi seviyor musun? Evet. Seviyorum de, alkış yap bakalım. Banyoyu seviyorsan alkış yap anne.
Gördünüz mü arkadaşlar? Çok seviyorum de. Çıkınca saçını kuruturken de göstereyim size. Çok seviyor. Hani banyo etmek sıkıntı değil, Damla Su'nun saçları sıkıntı. Şöyle ilk önce tarakla açmaya çalışıyorum. Şöyle yapalım. Ondan sonra kurutuyoruz değil mi Damla Su? Tut anne. Sen tut. Sen tut, bekle. Fişi takalım. Üçlü priz getireceğim Damla Su. Bekle aşkım. Ne oldu? Tarıyor musun? Aferin sana, sen çok akıllısın. Akıllı bıdığım benim. Onun tarak olduğunun farkındasın değil mi anne? Şimdi tabii tararken ilk önce huylanıyor. En azından hani saçına tarak kullanmaktansa bunu kullanıyorum. Açıyorum, ondan sonra da normal kurutmayı kullanıyorum. Saçlara bakar mısınız? Şöyle bakın. Damla Su saçtan ibaret bir çocuk. Hı. Bitti. Aferin kızıma. Çok akıllı kızım benim. Saçlarını uzadıkça babası tıraş makinesiyle kısaltmaya çalışıyor. Çünkü çok uzuyor. Yani yediği vitaminler saça mı gidiyor bilmiyorum. Tamam, bitti. Görüyorsunuz saçlar çok huylandığı için şöyle açtırıyorum. Evet, çok seviyor benim kızım. Şöyle damla suyu görün. Tamam. Sen tara anne. Ay, damla su çok güzel tarıyor. Şimdi bu açıldıktan sonra ne yapıyoruz? Normal saç kurutmayla ilk önce arkalarını kazağını ıslatmasın diye arkadan başlıyorum ben. Şöyle. Bunun da sıcak ayarını açmıyorum. Çünkü damla su sıcağı hiç sevmez. Banyoda da sıcağı sevmez. Ilık ayarı. Hayır, elleme aşkım. Çok şükür Rabbime yıkayabildim damla suyu. Onu yıkayınca sanki kendim yıkanmış gibi hissediyorum. O kadar seviniyorum ki. Aferin kızıma. Sen yap annem. Sen tut. Al bakalım. Oh oh. Benim kızım tutuyor. Kendisini kurutuyor. Aferin kızıma. Evet. Hayır hayır. Arkanı yapalım, ondan sonra yap. Dur annem, bırak. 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 Heh.
Böyle arkadaşlar. Saçını kuruttuktan sonra, toparladıktan sonra tekrar size gösteririm. Görüşürüz. Ardına bakmadan veda etmenin zamanı değildi. Sen yanlış yaptın. Ha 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 ha. Bucu bucu yapalım, dalinle mis gibi kokalım. Bucu bucu yapalım, dalinle mis gibi kokalım. Bucu bucu yapalım. Dön böyle, dön böyle. Aferin. Bucu bucu yapalım, dalinle mis gibi kokalım. Kalbimi yaralı koyup gitmenin. Tabii keyiflenince damla su yıkandığı için müzik de söyleyebiliyorum arkadaşlar. Çok seviyorum. O mutlu oldu mu ben de mutlu oluyorum, değil mi Damlası? Şöyle de dön Damlası. Hop babalık. Heh. Aferin kızıma. Çok akıllı benim kızım. Evet, ablaları abileri çok akıllı benim kızım. Bak o tarafın daha yaş Damlası. Bitti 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 bitti. Kalk bakalım. Şurasını kurutalım. Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Yanı başımda olsan da tek bir adım bile atmam. Kadrini Kıymetimi, sana olan sevgimi bilmedin bilemedin. Oh, oh. Yalancı dostlarımla, el alemin lafından geçmedim, geçmedim. Ha! Bu gönül ağzına kahrını çekti. Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor. Damla suyu çok sevdim, damla suyu çok sevdim. Damla suyu çok sevdim, damla suyu çok sevdim. Saçlarım nasıl arkaya atıyor görüyor musunuz? <laughs> Şöyle bir bakın. Bakın. Damla su saçtan ibaret. Görüyor musunuz maşallah. Allah özene bözene yaratmış bunu. Allah özene bözene yaratmış. Evet. Ablalar abiler de. Ben Allah'ın sevgili kuluyum de. Meleğim ben de. Annem bana çok iyi bakıyor de. Evet. Öyle arkadaşlar. Kuruttuk sayılır. Evet. Banyonun sonuna geldik. Damlası nasıl oldun? Çok tatlı oldu benim kızım maşallah. Ha bak annem. Evet sensin. <laughs> Evet. Evet. <laughs> Arkadaşlar çok mutlu oluyor. Banyodan sonra görün işte. Bakın eşofmanına bakın. Biz bunu iki yüz sene önce almıştık L S V iki'den. Ben yatağın üstüne hala battaniye seriyorum. Bizim ev birinci kat olduğu için serin oluyor. Bir çarşaf koyduğumda biraz daha şey oluyor. Soğuk gibi. Hani bir ay sonra falan çarşaf koyabilirim. Altta çarşafım var. Belki hani merak edenler için. Öyle arkadaşlar. Damla şimdi burada takılacak. Çizgi filmini izleyecek. Sonra babası gelmeye yakın uyur bence. Değil mi? Çok güzel oldun annem. Evet. Çok tatlı oldun. Evet. Şimdi neler yapmışız yemek. Onları da göstereyim ben size. Akşam yemeğinde ne yiyeceğiz? Ondan sonra kapanışı yaparız arkadaşlar. Şimdi ben yamaça tavuk kemiği aldım. Çorbalık diye geçiyor marketlerde bilirsiniz. Ee, bunu kaynatıyorum. Suyunu damla suyu hani pilavdır işte başka şeyleri çorbalara kullanacağım nasip olursa. Ee, etlerini de küçük küçük lime lime yapacağım. Çok seviyor tavuk etini. Her gün ödül olarak hani az da olsa yemeğinden hariç vermeye çalışıyorum.
Ondan sonra yemeğimizde ne vardı onu söyleyecektim. Ha, şurada yemeğimiz. Ee, dünden kıymalı bezelye vardı. Daha duruyor. Bize yeter. Tatlı, Kemalpaşa tatlısı. Ben bunun üstüne tahin koyuyorum. Ee, ve cevizim var. Ee, dövülmüş ceviz. Damlasuya ayırdım. Ondan koyuyorum ve şöyle bir şey, mide ağrısı çekenlere e, tayini tavsiye ederim. Çok iyi geliyormuş. E, artı ben iki günlük salata yapıp bu şekilde koyuyorum. Yeşil salata. E, domatesle salatalığını doğramıyorum. Hani böyle sulanmasın diye. Şimdi domatesle salatalık doğrayacağım. Hani bol yeşillikli bir yemek menümüz. Çünkü rejim konusuna dikkat ediyoruz. Yani yiyoruz her şeyden ama az az. Yeşillik ağırlıklı. Bir de pilavım var az. Zaten damla su üçümüze yeter bu. Çok az yiyoruz. Ve düdüklüde de e, bakla var. Onu kaynattım. E, Emine şey demiştim. Bunun hani isteyenler e, nasıl yapıyor? Tuzlu, limonlu, zeytinyağlı yiyebilirsiniz. Ya da sarımsaklı yoğurtlu. E, hangisini tercih ederseniz. Ondan sonra marketten neler aldım? Çok bir şey almadım, onu da söyleyeyim. Sadece soda aldım. Bim'de soda indirimli. Ee, bir de sirke aldım. Bu sirke indirimdeymiş ama arkadaşlar ilk defa gördüm. Hurma sirkesi. Ben sabahları sirke içiyorum. Ee, aç karnına. Özellikle sirke e, mikrop kırma özelliği var. Böyle grip, nezle gibi bahar alerjisi geçirecek olanlara ben burnuma da sıkıyorum. Az bir şey yapmıştım. Ayrıca bir kaşık da içiyorum. Damla suya da limonla içiriyorum her sabah. Ne aldım başka? Soda aldım, ekmek aldım. Bir de bunu aldım. Bir de çorbalık aldım. Şaka gibi hepsi yüz lira tuttu. Öyle arkadaşlar. Tekrardan bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ee, yorumlara kalp bırakırsanız, beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız seviniriz. Her şey gönlünüzce olsun. Ee, ne istiyorsanız, gönlünüzde ne varsa, ne arzu ediyorsunuz Allah onu gönlünüze nasip etsin. Kendinize iyi bakın. Ee, hayırlı günler diliyorum. Açtık. Damla suyu biz ikinci turda, yani herkes, bütün çocuklar gittikten sonra bindirdik.
Öldüm öldüm.
Ee, çocuklar varken binemedi çünkü Damla Su'nun beyninde
Görüyor. Ha, şimdi görünüyor, gidiyorsunuz.
şant olduğu için sıkıntıydı arkadaşlar. Ama çocukları karşıdan izlerken o çok üzüldü. Ben de üzüldüm.
Ölen çocuklar olayı da onlar için ben zaten.
Ama yapacak bir şey yok. Bu Allah'ın takdiri.
Bunlar yoklar, evdeler herhalde.
Ee, keşke hani sağlıklı bir çocuk olaydı ama bir melek olarak geldi.
Bakalım ben. Bakalım.
Onu da e, bu salıncağın sahibi e, Damla Su'yu özellikle arkadan e, Çocuklar gittikten sonra binebilir dedi.
Bunun kocası soruyor geceleri. He, biri duruyor, geliyor mu?
Ben çeviriyorum özellikle.
Namaz kılsam yoklancaydım. Annem bu neymiş diye bundan da geldi.
Ee, yavaş yavaş çeviriyorum çünkü başı dönmemesi gerekiyor.
Çocuk Lina'yla geziyor.
Ama çocuklar varken keşke çekseydim. O kadar içim burkuldu ki o da binmek istiyor
Nasıl gelecek o?
Kapatıyor herhalde öyle el arabası gibi sürüyor yani.
onlarla beraber. İnşallah o aşamaya kadar gelip sağlıklı hayatına devam eder.
Ben ilk defa gördüm ben de.
Üzücü de olsa bu hayatın gerçeği, kabullenmek lazım. Allah daha beterinden korusun demeliyiz. Her şeye rağmen çocuk olmak güzel. Engeline rağmen.
Emine arayasaydı keşke ya. Açtı.
Ben onu hiçbir şeyden eksik etmiyorum.
Onlar gar,
Gezdirme konusunda, yedirme konusunda
Yoruldu ama Emine onu.
onlar gar babası gidecekti bir onlar gecece çay yemeğe ederler anca.
sağlıklı bir çocuktan hiçbir şekilde e, eksiği yok.
Gelmedi, gelmedi mi seninki?
Çok şükür.
Geldi
Ayşe Naz geldi mi?
E, şanslı kendisi, biz de
binmiş binmiş de ben yok.
Benzin derdi yok, gaz derdi yok Emine.
şanslıyız. İyi bir aileye düştü.
Ne güzel.
Biz de onun ona sahip olduğumuz için çok şanslıyız.
Binmiş onun dedesi iki üç kere binmiş o gitmiş.
Öyle arkadaşlar. Çok mutlu, bakar mısınız?
Binmiş. Ben hiç inmeyeceğim derim.
Saat on buçuk civarlarıydı.
İki yudum insan, üç yudum insan.
Eşimin çalıştığı bakkalın önüne gelmişti bu.
Ama az önce bu çok sallıyor ya. Ya bir de hani hasar verir.
Salıncak, seyyar bir salıncakmış bu. üç dakikası beş lira. Tüm çocuklar bayağı bindi arka arkaya iki üç kere.
Ayşe Süleyman binmedi mi?
Gel Ayşe seni kaldır.
Sabit. Ama ben böyle yavaş yavaş döndürüyorum. Abi de bunun
Aynen.
Eğilin döndü. Başım döndü babaanne benim de.
sahibi eşimle çay içerken damla suyu bindirebilirsin demişti. Güzel bir şey çocuklar için.
Binen zaten bir kere bir binmedi. Üç
İnsanlar diyorum para kazanmak istedikten sonra her şekilde para kazanabilir bence. Çok akıllıca bir şey.
Zormuş bu konu.
Öyle arkadaşlar. Ama Damla Su çok mutlu. Onun mutlu olduğunu görmek bizim mutluluğumuzu kat kat artırıyor.
Ha, Gökhan da çay içiyor. Muhterem. Ne içiyordu sen orada diye. <laughs> O zaman çay içiyorsan ben bindireyim çocuğu dedim.
Gökhan oyuncak geldi oyuncak.
Görmüşler. Bedoş ne yapıyor evde?
Ha?
Bediye'nin haberi yoktu, çocuk mu var? Ne yapıyor? Evdedir ben Bediye.
Ya ya anasını oradadır ya yok abi.
E, akşamlar burada eğlenmeye be anasını.
Yeni günden merhaba.
Arkadaşlar biz akşam yürüyüşüne çıktık.
Marketten çıktı.
Bir de markete uğradık.
Evet, dondurma aldık. Turakta.
Başka neler aldın?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Hadi gel yürüyüş yapıyoruz hadi.
Yazıyor.
Yalama.
Yazıyor.
Dur tuttum elini.
Yazıyor bu.
Tamam annenin elini tut sen o zaman. Kapanışı akşam yürüyüşünde yapıyoruz şu anda. Bunlar arkada, dur bak şöyle çekelim. <laughs> Arkada Ayşe Naz'la anası. Burada Damlası. Gündüz maraton bitmiyor, bir de gece başlıyor. Yürü. Bu çocuklar bizim hakkımızı nasıl ödeyecek acaba? Ah. Ha. Dur.